Şimdi Korhan, Emir Bey beni aradı. Galiba aranızda bir iş meselesi varmış.
Doğrudur.
Beni bilirsin. Bana çalışıyor olsan da senin işlerine pek karışmam. Bana malımı ver, paramı ver. Kafi. Gerisi beni ilgilendirmez. Değil mi kardeşim?
Eyvallah.
E ama sen malları kaybettin. Doğru mu? E para da yok ortada. Korhan, bende kal. Bende kal oğlum.
Mallarınız bende. Size teklifim çok açık. Ben size malları vereyim, siz de benim hayatımdan çıkın. Ve tabii ben de sizin. Korhan sizin adamınız. Ve artık benim aileme musallat olmaya başladı. Onu ailemin hayatından da, benim hayatımdan da uzak tutacaksınız.
Eyvallah. Sen malları ver. Ya onu da kafana takma.
Güzel. Bir daha gözüm görmesin.
Ne diyorsunuz lan siz?
Derhal Alp'ten boşanacaksın. Ortadan kaybolacaksın.
Ben...
Sakın bana Alp'i seviyorum falan deme. Ben onunla ne için evlendiğini gayet iyi biliyorum. Ve bu suça ortak olmayacağım.
Hiç utanman yok değil mi? Para hırsı bürümüş aklını. Para para diye oğlumun başını yedin. Şimdi de bulduğun ilk zengine yamadın kendini.
Sen artık benim meleğim değilsin. Melekler asla yalan söylemez. Ama sen bana yalan söyledin.
Sen benim tanıdığım Neva olamazsın.
Ablacığım trafik var. Sağdan insek, alt yoldan gitsek olur mu? Ablacığım, iyi misin? Abla, ablacığım.
Vedat. Ne yaptınız? Temizlediniz mi dışarıyı? Güzel.
Mezarcı Erdal. Erdal. Bana neden Korhan Ateş diyorlar biliyor musun Erdal? Çünkü düştüğüm zaman cirmim kadar yer yakıyorum. Ee, benim de cirmim hiç fena değil. Değil mi? Ha Emir? Bey. Ne diyorduk? Ne o? Aklınızca bir olup bana iş mi koyacaktınız? Ha? Dua et kafana sıkmadım. Sen benim için bir çeksin. Babandan alacağım milyonların çeki. Yoksa çoktan kafana sıkardım. Ama akıllı ol. Bu çeki vaktinden önce kırdırtmayayım. Yürü. Ne bakıyorsun mal mal? Git arabayı getir fırla.
Al hemen bunu, al al al. Korhan Ateş, silahını bırak ve teslim ol.
Çıkın yoksa bu adamı öldürürüm.
Bak, seni uyarıyorum. Senin için iyi olmayacak. Hemen teslim ol.
Bana bir şey olursa bu adamı yakarım. Kardeşimle bir olup mu yaptınız lan bu şerefsizliği?
Burada bir tane şerefsiz var Korhan. O da sensin.
Geri basın, vururum.
Senin için yolun sonu göründü Korhan Efendi.
Eğer benim için yolun sonu göründüyse, senin için de yolun sonu. Emir Karahan.
Bırak! Bu iş burada bitmedi. Bitireceğim ulan ikinizi de!
İyi misin Alp?
İyiyim abi.
Sözde abi ben olacağım. İyi ki senin sözünü dinlemişim. Yoksa kim bilir başıma neler gelecekti. İyi ki varsın. Çok sağ ol. Sen de sağ ol.